Selam, ne haber? Umarım keyifler yerindedir. Bugün konuşmak istediğim iki tane mesele var. Bir tanesi İstanbul Teknik Üniversitesi Makine Fakültesi'nin akademik kadrosu hakkında. Bu gündem oldu Türkiye'de. Akademik kadroya baktığımız zaman Arap kökenli insanları görüyorduk. Twitter'da çok fazla paylaşıldı ve tepki çekti. Bu durumun yanında olanlar da vardı, yanında olmayanlar da vardı. Bugün farklı bir perspektiften yaklaşmaya çalışacağım olaya. Aynı zamanda İstanbul'da Türk ve Arap müşterilere farklı fiyat veren esnaf yine iki kesim tarafından karşılandı. Birisi çok tepki çekti, birisi de bunların normal olduğunu söyledi. Ya da işte Arap nefretinden dolayı biraz da ha Arap mı o zaman daha da fazla fiyat verelim diyenler de oldu. İki konuya da değineceğiz. O zaman dilerseniz önce jenerik, sonra video. Evet, ilk meselemiz arkadaşlar. Bu İTÜ'nün makine fakültesindeki, yine farklı fakültelerde de Arap öğretmenler varmış. Öğretim üyeleri hakkında olacak. Gördüğünüz üzere Arap kökenli insanlar var ve bu konuya dair de bir sürü mizah yapıldı zaten. İşte İTÜ'nün mezuniyet töreni, İTÜ besliyor falan diye. İTÜ de bu konuya dair bir açıklama yaptı. Hani o kadar yayıldı bu konu. Evrensel düzeyde bilim üreten köklü bir eğitim kurumu olan İTÜ için tek kriter bilimsel başarıdır dedi. Şimdi öncelikle şu konuya değinmek istiyorum. Bu insanlara tepki gösterilmesinin sebebi en başında tipleri, yani her ne kadar birçok kişi kabul etmeyecek olsa da gerçekten tipleri, çünkü sakallı, sarıklı insanlar görünce hemen tetikleniyor belli bir kesim. Aynı zamanda Arap olmaları. Eğer bilimsel bir konuda ya da akademik bir meselede insanların tipine, ırkına, nasıl konuştuğuna falan bakacaksak biz bilimde, akademide nasıl bir ilerleme kaydedebiliriz? Aynı İTÜ'nün de söylediği gibi bilimsel konularda böyle bir kategori yoktur. Mesela Amir Hamid'in altı yüz doksan beş tane atıfı var Google Akademi'de. Bu gerçekten çok fazla. İkinci sıradakini bulamadım. Faruk Mazhar'ın yüz on bir atıfı var. Yani aklımızda olan hani sürekli Suriyelilere, işte Araplara falan bir pozitif ayrımcılık uygulanıyor ya ülkemizde. İstanbul Teknik Üniversitesi'nin bu konuda bir pozitif ayrımcılık yarattığını ben düşünmüyorum. Adamlar gerçekten de alanında başarılı insanlar. Akademik olarak baktığımızda burada olmayı hak eden insanlar. O yüzden biz üniversitelerde, bilimde eğer insanların tipine, ırkına bakacaksak zaten bir ilerleme kaydedemeyiz. Fakat şöyle bir konu da var arkadaşlar. Bizim ülkemizde bu insanların yerini alabilecek saygın, bilimsever akademisyenler yok muydu? Yani bu insanların yerine gelebilecek daha da kaliteli ve Türk kökenli insanlarımız yok muydu? Tabii ki vardılar. Ülkendeki bütün saygın akademisyenleri ülkenden kaçırırsan elin adamı gelir ve senin yerini alır. Bu böyledir. Yani burada sorunun temelini görmek lazım. Sırf Arap diye vasıflı bu insanları es geçmek ne kadar hatalıysa bu durumu savunacağım diye bizim başarılı akademisyenlerimizi kaçıranları es geçmek de o kadar saçma. Yani bugün burada Araplara bir pozitif ayrımcılık görüyorsanız buna ben katılmıyorum ama bir yandan da ya burada niye Türk yok diye de sormak lazım. Çünkü o adamları kaçırdınız. O adamlar şu an Amerika'da, Almanya'da, Fransa'da. İşte böyle durumlarda tek bir perspektiften bakmamak lazım. İki açıdan da ben hatalar olduğunu düşünüyorum. Ama tabii tek bir hata belirleyeceksek en büyüğü şu olur. Irkına, milletine, tipine göre insanların bilim yapıp yapamayacağını ya da akademik çalışmalarda bulunup bulunamayacağını belirlemek. E siz değil miydiniz arkadaşlar? Fransa, İtalya, İngiltere, işte Suriyelilerin, Arapların kalitelilerini alıyorlar ülkelerine. Biz niye böyle Kaçakları göçekleri alıyoruz? E kalitelisini almışız işte. Bazıları da böyle. Sırf Arap diye bu akademik çalışmalarda bulunmasın mı yani? O yüzden ben bu düşünceyi desteklemiyorum. İkinci meseleye gelecek olursak onun bir videosu da var. Buyurun izleyelim.
When someone Arabic and someone Turkish goes shopping in Istanbul. Let's go.
Merhaba, kolay gelsin. Hoş bulduk. Ustam, şu el çantalar ne kadar?
Kral dört yüz satıyoruz onları yerliye. üç yüz elli yaparım sana tek fiyat.
üç yüz elli.
Hello. And this one here? seven hundred?
İyi oğlum. Peki.
Evet, bu durum tabii ki çok fazla tepki çekti. Ama bu zaten yapılan bir şey. Yani kapalı çarşıya falan gittiğiniz zaman en net orada hissedeceksiniz. Turist silkme yeridir birazcık orası. Türklere çekilen fiyatla genel olarak turistlere çekilen fiyat çok farklıdır. Onlar biraz daha dolar üzerinden kazandığından dolayı esnafın mantalitesi böyle çalışır. Ha, Araplara burada negatif bir ayrımcılık varsa da bunu tabii ki ben desteklemem. Fakat olaya ben hukuki olarak ya da kendi çerçevemden bakacak olursam şunu söyleyebilirim. Arkadaşlar, eğer bir ürünün üzerinde fiyat etiketi yoksa adam tipine göre bile o fiyatı müşteriden müşteriye değiştirebilir. Çünkü o onun özel mülküdür. Hatta satmaya da bilir. Bu konular hakkında videolar da çektik ve işte çok fazla tepki almıştı orada söylediklerim. Ne demek satmayabilir? İşte insanlara ayrımcılık mı yapacağız? İnsanlara ayrımcılık falan yapmayacağız. Sen de protesto edebilirsin. Başka bir yerden alışveriş yapabilirsin. Kimse senin ensenden tutup buradan alışveriş yapacaksın ya da videodaki olduğu gibi buradan çanta alacaksın falan demiyor. Orada yedi yüz lira fiyat mı çekti? Bunun farkında mısın? O zaman gideceksin, farklı bir yerden alışveriş yapacaksın. O adam bunu yaptığı halde orada zarar etmiyorsa demek ki bu çark dönüyordur. Ha şunu da söyleyeyim, bunu şu an savunmamın nedeni Araplara karşı olan bir şey olduğu için değil. Burada sahte popülizm yapmıyorum. Asıl savunduğum şey özel mülkiyet hakları. Yoksa bir Alman'a, bir İngiliz'e yapılsaydı da, hatta yurt dışında bir Türkiye yapılsaydı da şunu diyebilirdim. Ya kardeşim, özel mülkü istediği gibi fiyatı arttırabilir veya azaltabilir. Evet, bugünün iki konusu bu şekildeydi. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum dostlar. Yarın tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.